Abim ne kadar zalim, acımasız bilmiyorsun lütfen.
Seni ondan kurtaracağım Gülizar. Bekle beni.
Bekleyeceğim Ruşen Ali.
Daha pozitif. Gül. Sen gül ki seyirci de gülsün.
Ben de valide sultansam bu aşka engel olurum.
Fazla kolonyası olan var mı?
Eğlenmeniz bittiyse yapman gereken asıl işe dönebilirsin sanırım.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Sen de yapabilirsin Yiğit Efe. İş başına evlat.
Bileklik sahibi. Bu sana son mesajımız. Taş kapının açılmasına asla izin verme.
Selim, ne zaman bitecek bu? Çocuklara bir şey olacak diye aklım çıkıyor.
Kapıyı açınca ne olacak?
Kod Adı Kırlangıç yeni bölümüyle Pazar günü TRT 1'de.